Merhaba arkadaşlar. İlk dersimizde yazdığımız kodlar bunlardı aslında. Bu kodlarla birlikte ne yapmıştık hatırlayalım. Şu şekilde tarihi ekranımıza basmıştık. İlk dersin sonunda şu soruyu sorabilirsiniz demiştim. Ben ya hepsini bu şekilde yazmak istemiyorsam, sadece şu saati almak istiyorsam ya da sadece tarihi almak istiyorsam ya da bu sırayı farklı şekilde yazmak istiyorsam ne yapacağım şeklinde sorabilirsiniz demiştim. Onu bu ders anlatacağız demiştik ama bu ders anlatmayalım. Onu sonraki derslerde anlatalım. Çünkü ben şu an sizin şu time t veri tipini ve time fonksiyonunu güzelce anlamanızı istiyorum. Onun için farklı bir konuyu anlatacağım. O konuyu sonra anlatacağım sonraki derslerde. O halde arkadaşlar şöyle bir alalım şunu. İkinci dersimize başlayalım. Şurayı da tamamen bir silelim. Aslında bu derste anlatacağım şey bir kronometre uygulamasını nasıl yapabileceğimize dair mesela. Belli bir uygulamada süreyi nasıl tutabileceğimize dair önemli bir fonksiyon anlatacağım arkadaşlar size. Önemli bir yapıdan bahsedeceğim. Şimdi burada yine aynı şekilde bir önceki derste bahsettiğimiz gibi time t veri tipinde iki tane değişken atacağız arkadaşlar. Mesela başlangıç ve bitiş adı altında iki tane time t veri tipinde değişken atıyoruz. Zaten arkadaşlar bu kütüphanede, time.h kütüphanesinde bir değişken atayacaksak, zamana dair bir değişken atacaksak time t veri tipinde atıyoruz. Şimdi arkadaşlar size anlatmak istediğim şey aslında tamamen şu. İlk olarak anlatmak istediğim şeyi basitçe anlatayım. Sonra buna dair bir küçük kronometre uygulaması gibi bir şey yapalım sizle birlikte. Başlayalım. Şimdi arkadaşlar şuraya ben mesela ne yapalım? Şuraya time fonksiyonuna ampersandla başlangıç şeklinde gönderelim arkadaşlar. Şimdi aslında dikkatinizi çekmiştir. Önceki derste de yani time t veri tipinde bir değişken tanımlıyorsak onu biz işlenmesi üzerine time fonksiyonuna gönderiyoruz arkadaşlar. Şimdi mesela şurada devamını getirelim arkadaşlar. Sonrasını anlayacaksınız zaten. Mesela sleep 2 diyelim. Yani 2 saniye uyusun. Sonra da yeniden time deyip ampersand bitiş diyelim. Şimdi mantık tamamen şu. Geliyor C okumaya başlıyor bunu. Derleyicimiz okumaya başlıyor diyelim. Şurayı okudu. Buraya geldi. Sonra burada iki tane değişken tanımladığımızı gördü. Buraya geldiği an bir zaman tutmaya başlıyor. Yani zaman tutmanın başlandığı yer 0 diyelim mesela buraya. Burada 2 saniye uyuyacak. Burada da zaman tutmayı bitirecek. Yani burası da aslında 2 olacak. Çünkü 2 saniye beklettik. Buraya 5 yazsaydık buraya 5 diyecektik. Şimdi biz bunu çalıştıralım. Hiçbir şey elde edemeyeceğiz aslında. Şuraya bir ikinci ders diyelim hemen.
Tamam. 2 saniye bekleyecek, hiçbir şey ekrana yazamayacağız. Ama biz tabii ki de ekrana ne kadar süre geçtiğini yazmak istiyoruz. İşte onun için de önemli bir fonksiyon var. Bu da diffTime fonksiyonu arkadaşlar. Bunu biz printf ile basmak için kullanacağız. Mesela printf, burada format belirleyiciyi birazdan anlatayım. Burada ne yapacağız? DiffTime, şuraya bitiş başlangıç yazacağız. Şimdi şunu sorabilirsiniz. Neden başlangıç bitiş yazmadık? Çünkü arkadaşlar başlangıcımız 0 burası. Bitişimiz 2, yani 2'den 0'ı çıkartıp 2 sonucuna ulaşacağız. Eğer buraya başlangıç yazarsak eksi 2 çıkar. Onu da birazdan deneriz. Şimdi şurayı diffTime fonksiyonumuz aslında bizim float bir değer dönüyor. Şimdi float değer döndüğünden dolayı biz de buraya %f dememiz gerekiyor. Şimdi biz bunu çalıştırdığımız zaman bakalım, hatta şuraya da şey yazalım. Geçen süre yazalım. Geçen süre eşittir %f dedik. Çalıştıralım bunu. Geçen süre 2 saniye. Şuraya aynı şekilde 3 yazsaydık 3 saniye olacaktı. Şimdi şu önemli. %f ile basar bu. Mesela %d ile deneyin. Basmayacaktır. Geçen süre 0 dedi. Hata aldık. Çünkü diffTime fonksiyonu tanıtılırken float şeklinde tanıtılmış. Yani döneceği değer bize float oluyor arkadaşlar. Şurayı şunu deneyeceğiz demiştik. Şuraya başlangıç yazalım demiştik. CTRL'de şunu kopyalayalım hemen. Şurayı yapıştıralım. Başlangıç bitiş yazarsak bize çıkacak sonuç eksi 2 olur. Bundan kaçınmak için %D yazdığımız için pardon, şurayı hemen düzeltelim. Şimdi alacağımız değer %2 olacak. Bakalım. %2 diyorum ya. Eksi 2. Eksi 2 olacak. Evet, eksi 2 çıktı. O yüzden bunu yapmamız gereken şey bitiş başlangıç şeklinde. Şöyle. Tamam. Mantığı şu, yani burası 2, burası 0. Buradan buraya çıkartıyor gibi düşünebiliriz. Şimdi arkadaşlar o zaman sizinle bir kronometre uygulaması yapalım. Şunu şöyle silelim. Kronometre uygulamasında ne olur arkadaşlar? Bize bir şöyle yazı gelsin. Ne olsun? Kronometreyi başlatmak için diyelim. Başlatmak için bir tuşa basınız diyelim. Tamam. Şimdi bir tuşa basmamızı istiyor ya. Burada geç fonksiyonu. Geç fonksiyonu ne işe yarar arkadaşlar? Bizden bir tuşa basmamızı bekler. Bunu da güzelce öğrenin. Mesela çalıştırdığımız zaman şöyle olacak.
Mesela şuraya yeniden sleep 2 yazalım. Ya da sleep 1 yazalım, hızlıca bitsin. Başlatalım mesela. Ne diyecek? Kronometreyi başlatmak için bir tuşa basın diyecek. Ben burada herhangi bir tuşa basıyorum önüme gelen. Mesela bastım. Ne oldu aslında? Şu basmamı bekleten tuş geç, basmamı bekleten kod geç koduydu. Bekledi. Bir tuşa bastım. Sonra diğer satırlara geçti. Diğer satırları işleme aldı. Yani aslında geç fonksiyonumuz bir tuşa basmamızı bekler bizden. Bir tuşa basın dedik. Geç dedik. Tamam. Sonrasında da time başlangıç şeklinde burada süremizi başlattı. Şimdi burada süremiz başladı. Yine aynı şekilde buraya ne yapmamız gerekiyor? Bu sefer kronometreyi durdurmak için diyelim. Durdurmak için şuralara bir ters slash n koyalım. Ters slash n. Bu sefer de kronometreyi durdurmak için bir tuşa basın diyeceğiz ve şuraya geç diyeceğiz. Şimdi ne olacak? Uygulamamız başlar başlamaz bizden bir tuşa basmamızı isteyecek. Tuşa basar basmaz biz burada süreyi tutmaya başlayacak. Sonrasında süre tutulurken bizden bir tuşa basmayı bekleyecek. Artık biz ne zaman basarsak o zaman bitirecek ve burada bize zamanın farkını gösterecek. Mesela başlattık arkadaşlar. Kronometreyi başlatmak için bir tuşa basınız diyor. Ne yapıyoruz? Bir tuşa bastık biz. Şu an aslında bu arka planda sayıyor şu an. Kronometre ne yaptığımızı sayıyor. Biraz bekleyelim. Şimdi bir tuşa basalım. Ne oldu? Geçen süre 9 dedi. Yani 9 saniye boyunca biz beklemişiz. İşte bunu nerede yapabilirsiniz arkadaşlar? Bu uygulamayı, yani kronometre uygulamasını yaparsınız. Exe dosyasını alıp masa üstünüze koyduğunuz zaman bir ders çalışma zamanınızda falan uygulamayı başlatırsınız. Kronometreyi başlatmak için herhangi bir tuşa basarsınız. Ders çalıştığınız süre boyunca bu arka planda mesela çalışır. Sonrasında da ders çalışma işinizi bitirdikten sonra yeniden bir tuşa basıp aslında geçen sürenin mesela geçen süreyi saniye cinsinden görebilirsiniz. Şimdi geçen süre %F saniye dedik mesela burada, değil mi? Tabii biz bazen ne yaparız arkadaşlar? Saniye cinsinden değil de dakika cinsinden isteriz, değil mi? Geçen sürenin. İşte o zaman %F dakika diyorsak şurayı bölü 60 yaparız. 1 dakika 60 saniye mantığından şu farkı, zaman farkını 60'a bölersek eğer kaç dakika geçtiğini görebiliriz. Eğer mesela bunu deneyelim hızlıca. Mesela bir tuşa basın diyor. Bastım. Şu an zamanını tutmaya başladı. Yeniden bastım. Bu sefer 0.05 dakika. Yani aslında saniyeyi dakikaya çevirmiş olduk. Saate çevirmek için de yine aynı şekilde şurası saat olur. Siz şuraya ne dersiniz arkadaşlar? 3600 dersiniz. 3600 derseniz de aslında kaç saat çalıştığınızı görebilirsiniz bu uygulama sayesinde.
Yani arkadaşlar, bir özet yapacak olursak burada değişkenlerimizi tanımladık. İşte bunları uygulamamıza yazdıktan sonra buraya geldiği an, yani bu satırı okuduğu an bilgisayar bir süre tutmaya başlıyor. Sonrasında bizden bir tuş istiyor burada. Bir tuşa basmamızı istiyor. Bu tuşa biz basana kadarki sürede aslında zaman tutuluyor. Zaman geçiyor aradan. Bu tuşa basar basmaz hemen altındaki kod devreye giriyor. Çünkü geç fonksiyonu devredeydi. Biz tuşa basar basmaz altındaki kodu devreye sokmuş olduk. Burada da anında süreyi tutmayı bitiriyor. Şimdi süre başladı. Süre bitti. Süreyi bitirdik ve buraya da basmak için diffTime fonksiyonunu kullanıyoruz. Ve aynı şekilde saat istiyorsak 3600, dakika istiyorsak 60'a bölebiliriz. Saniye istiyorsak da hiçbir şey yapmayız zaten. Umarım anlaşılır olmuştur arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.